2025-2026 eğitim öğretim dönemi için Gençlik ve Spor Bakanlığı burs ve yurt başvurularının üniversite kayıtlarının başlamasıyla birlikte alınacağı bekleniyordu. Yurt başvuruları ile ilgili beklenen açıklama geldi. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, KYK yurt başvuru tarihlerini duyurdu. 2 Eylül'de başlayan KYK yurt başvurusu 6 Eylül Cumartesi günü saat 23.59'a kadar e-Devlet üzerinden yapılacak. Bakan Bak'ın açıklamalarından satır başları şöyle. Yurtlarımızda öğrencilerimize kahvaltı ve akşam yemekleri ücretsizdir. Pandemi, deprem, salgın gibi afetlerde vatandaşlarımıza kapılarımızı açtık. Sporcularımıza talep edilen organizasyonlarda ücretsiz olarak açtık. GSB yurtları bir yaşam alanıdır. 1 milyon kapasiteye ulaşmak bir tesadüf değildir. Bu sayıyı artırmak için yatırımlarımıza devam edeceğiz. An itibariyle 2025-2026 yurt başvurularını başlatıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İkinci üniversitesini okuyan öğrencilerimizin başvuruları üniversite ile ilgili işlemlerinin tamamlanmasından sonra başlayacaktır. Öğrencilerimizi üniversitelerine en yakın yurda yerleştiriyoruz. Bunun için yapay zekayı kullanıyoruz, dedi. Yurt başvuruları e-Devlet kapısı üzerinden alınıyor. Bu sebeple e-Devlet şifresi olmayan öğrencilerin kimliği ile birlikte PTT şubelerine giderek e-Devlet şifresi almaları veya diğer e-Devlet giriş yöntemlerinden birine, internet bankacılığı, e-imza, mobil imza, TC kimlik kartı, sahip olmaları gerekiyor. KYK tarafından verilen geri ödemesiz burs, maddi durumu yetersiz ve başarı kriterlerini karşılayan öğrencilere veriliyor. 2025 yılı için aile geliri kriteri henüz açıklanmasa da geçen yılki uygulamalara benzer şekilde asgari ücretin 2/3'ü altında hane halkı geliri olan ailelerin çocukları öncelikli sayılacak. 2025 yılı itibarıyla KYK yurt ücretlerinde kademeli artışlar gözlemlendi. Yurtların konforuna göre değişen ücretler ortalama olarak: Standart yurt odası, 1800 Türk Lirası. Geliştirilmiş yurtlar, 2500 Türk Lirası. Özel konsept KYK yurtları, 3200 Türk Lirası. Yurtta kalacak öğrencilerden ayrıca depozito ücreti de tahsil ediliyor. Bu ücret yurt tipine göre 1000 Türk Lirası ile 2000 Türk Lirası arasında değişiyor. KYK yurtlarına kayıt yaptırmak isteyen öğrenciler için istenen belgeler şu şekilde. Nüfus cüzdanı fotokopisi. Öğrenci belgesi, üniversiteden alınmış ya da e-Devlet üzerinden indirilebilir. 4 adet vesikalık fotoğraf. Adli sicil kaydı.
İkametgah belgesi. Varsa şehit gazi yakını belgesi, engelli raporu ya da sosyal hizmetlerden alınan belgeler. Tüm bu belgelerle birlikte öğrencinin şahsen yurt müdürlüğüne başvurması isteniyor. Bazı durumlarda velinin de hazır bulunması gerekebilir. KYK yurtlarında sabah çıkış saati genellikle 6:00 olarak belirlenmiş durumda. Gece ise yurtlara en geç giriş saati 23:00 olarak uygulanıyor. Bu saatler dışında giriş yapılması ancak izinli olunan veya resmi gerekçelerle yurda bildirim yapılan durumlarda mümkün. KYK yurtlarına yerleşen öğrenciler, kaldıkları yurdu ikamet adresi olarak gösterebiliyor. Bu işlem, yerleşim yeri belgesi almak için e-Devlet üzerinden ya da nüfus müdürlüklerinden yapılabiliyor. Öğrenciler bu sayede resmi işlemlerini daha kolay gerçekleştirebiliyor. Videoyu likelamayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.